Raznal incelememize hoş geldiniz. Birinci fazda Reverberating Hammer skillinde boss çekicini tanka fırlatır. Tanklar yüksek fiziksel hasar alır. Combat alanı köşesine geçmelidir. Skill sonrası yerden dikey ve yatay kazıklar çıkacaktır. Cruciform Axe boss tarafından tanklara fırlatılır. Tanklar yüksek fiziksel hasar alır. Combat alanı köşesine geçmelidir. Artı şeklinde kazıklar çıkacaktır. Son silah olarak Dual Blade Scythe skillinde tanklar yüksek fiziksel hasar alır. Combat alanı köşesine geçmelidir. Skill sonrası yerden hem dikey ve yatay şekilde hem de artı şeklinde kazıklar çıkacaktır. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Shadow Steel Chains rastgele oyunculara zincirden bir AOE alan yaratır. 4 yard etrafında kimse olmamalıdır. Combat alanın bir köşesinden çizgisel formda bir sürü toplar yuvarlanmaya başlar. Değerseniz ölürsünüz. İçlerinden birini keserek diğer tarafa, yani güvenli alana geçmeniz gerekiyor. Boss'un canı %70 ve %40 olduğunda ikinci faza geçer. İkinci fazda combat alanında sürekli ve biraz hızlı bir şekilde çizgisel formda kazıklar gelecektir. Ayrıca boss combat alanına add'ler gönderecektir. Kazıklardan kaçarken add'leri mutlaka kesmeye gayret gösterelim. Heroic moddaki farklılığı ise birinci fazda Flame Clasp Trap, boss bu skill'i kullanarak combat alanında 4 adet tuzak çıkarır. Bu tuzaklara ne değerse değsin patlar ve tüm raid'e debuff bırakır. Boss ve kazıklar değerek patlayacağı için kontrollü bir şekilde boss'u yürüterek patlatabilirsiniz. Sonrasında kazıklar işi halledecektir.
Videolarındaki katkılarından dolayı Hazel'a çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.